Necla Hanımcığım, bugün bütün sokakları dolaştım. Yanlış park eden araçları tek tek beyaz masaya ve emniyete bildirdim.
Efendim, çok iyi yapmışsınız.
Tabii efendim, yanlış yere park etmişler. Üstelik engellilerin yerine park etmişler. Ya bu kadar da olmaz canım.
Çok haklısınız Kemal abi. Çok önemli bir konuya parmak bastınız.
Vallahi çok haklısın babacığım. Yani insanlar bilinçsizce engelli insanların yürüyüş yollarına, tekerlekli sandalyeli çıkacakları rampaların önüne falan park ediyorlar.
Ya ben vatandaşlık görevimi yaptım canım. Bu işin peşini bırakmayacağım. Yalnız çok güzel bir şey var. Bu telefonlar çıktı ya şimdi. Hmm. Aa harika. Şak. İş bitti.
Meltemciğim, canım kızım, ellerine sağlık, her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun Necla teyzeciğim.
Ee, artık yemekler de bittiğine göre düğün videosunu seyredebiliriz.
Hayır!
Ay, neden damat?
Evet, neden Tuna?
Neden Haluk?
E, tatlı yiyeceğiz.
Ha, tamam işte, seyrederken yeriz tatlımızı da.
Yani.
Aa, ben de merak ettim ya. Hadi şunu seyredelim.
Ay Meltem, çok heyecanlandım.
Ay ben de heyecanlıyım Gönül. E hadi Tuna, Haluk. E, takın hard diski. Hadi hadi hadi. Hadi.
Amanin, bu anlarda ben burada olmak istemiyorum.
Ne oldu Emine?
Yok diyorum ki yani bir sofrayı toplayalım.
Ay canım ne sofrası. Sonra hep beraber toplarız. Gel sen de otur seyret.
Tabii canım.
Hadi hadi. Hadi kalk.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi.
Aa battım. Battım, halime bak. Bir de çok seviyordum bu elbiseyi ya Meltemciğim. Ya Haluk biraz dikkat etsene.
Ee, özür dilerim yani ne yapayım? Böyle bir yardım etmeye çalıştım.
Neyi ne yapacağım?
Ya sen niye alıyorsun eline bardağı?
Ay.
Biz toplarız. Öf.
Canım sen her zaman demiyor musun Haluk yardımcı ol sofrayı toplarken diye? Ben de yardımcı olmak istedim. Yani size de bir türlü yaranılamıyorum.
Şimdi mi buldun Haluk? Şimdi mi buldun yardım etmek için?
Ayaklarım ayaklarım da battı.
Gitti kızın elbisesi ya.
Ay.
Aman.
Ne yapacağım Meltem? Gel eve gidip değiştirelim.
Evet, evet.
Başka bir şey giyeyim ben.
Evet evet yani bir kat yukarısı sonuçta yani abartmaya gerek yok canım.
Konuşma.
Evet, Sakar.
Konuşma. Tamam, gel Gönül, gel canım.
Anneciğim geç sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.